Arkadaşlar uzun zamandır YouTube'a video atmıyorum.
Adını yayar o sonra ondan sonra mal başı bela. Aynen öyle.
Ee, atmıyorum arkadaşlar uzun zamandır. Hemen giriyoruz.
<coughs> Yok ya, öksürüyorum o kadar.
Ee, Roblox'a girelim. Çünkü ben Brawl Stars'ta yeni video ayarlıyorum.
Ben suyun içindeyim ya. Tuvalet yıkıyorum, banyo yıkıyorum, zeytin.
Ee, hemen girelim. Bu arada annemin sesi geliyorsa özür dilerim. Ee, ben bu arada bu hesabı eğlence için açtım. Eğlence için açtım bu hesabı. Ne oynasak diye karar vermiyorum da Brookhaven'a girelim bence. Ay, Brookhaven'a yalnız yeni güncelleme gelmişti. Ben onun bilmiyorum geldiğini dün akşam görmüştüm. Ay, ama e, video çekememiştim. Yat, e, o zaman yatma saatim gelmişti. Televizyonda diyorlardı ki işte iyi uykular çocuklar deyince ben de hemen öyle yatıyorum. Evet, hemen gidelim. Annemin sesi geliyor, özür dilerim. Şimdi bakın benim giyinmişim çok tatlı değil mi ya? Çok güzel giyinmişim bence ben. Böyle kraliçe tacım falan. Ama şimdi ben daha da iyi giyineceğim. Bu arada benim TikTok hesaplarımız, e, hesaplarım bazıları soruyorlar işte TikTok hesabın ne? Abla TikTok hesabın ne senin? Soruyorsunuz sürekli. Ee, ama ben de görmüyorum bazen. Görmediğim için de özür dilerim. Üstümü giyineceğim şu an oyunda. Üstüme güzel bir şey giymeye çalışacağım. Çok güzel bir şey ama. Güzel bir şey giymeyeceğim. Oradan gidip benim TikTok videolarımı da izleyebilirsiniz. Alta linki bırakacağım diyorum. Diyeceğim de ama linki bırakmayı bilmiyorum. Ee, yani o yüzden hayrınıza bir like atabilir misiniz arkadaşlar? Hayrınıza bir like atmayı çok görmeyin arkadaşlar. Bir saniye sürüyor ya arkadaşlar. Şu bu video on bin like gelsin var ya. on bin like gelsin. Hiç oynamadığım bir oyunu oynayacağım arkadaşlar. on bin like gelsin. Hiç oynamadığım bir oyunu oynayacağım. Video çekeceğim. Ablam gibi kışkırtacağım. Böyle şeyler yapacağım arkadaşlar. Ama bazen beni kızabiliyorlar bazen. Ee, o yüzden çekemeyebilirim.
Şöyle hemen çıkartıp şöyle şeyimi de takmak istiyorum bunu. Çünkü bayağı güzel. Evet, çok güzel oldum. Evet, şimdi araba çağıralım arkadaşlar. Burada ben kendi telefonumdan oynuyorum. Babam telefonunu bana vermişti. Ee, hangi arabayı alsam diye hmm, düşünüyorum. Bence ben bir sticker değil de böyle bir kaykay alacağım. Şimdi gidip eve bakacağız arkadaşlar. Evime de bakalım. Bakalım. Yeni ev gelmiş bu arada, onun gizli geçidini de size göstereceğim arkadaşlar. Ee, onun gizli geçidini de size göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi yeni ev aşağılarda, çok aşağılarda, evet. Bu gelmiş. Hemen bunu şimdi alıyoruz. Bu evin gizli yerini size göstereceğim arkadaşlar. Bu evin gizli yerini göstereceğim hemen. Şöyle ışıkları beyaz yapalım ki gözümüz ağrımasın. Evet, buranın yatak odasına giriyorsunuz ya, bakın.
Bebeğim, sevmek cesaret ister ama sen korkaksın.
Ee, burada giremiyorum der. Giremiyorum arkadaşlar. Zıplıyorum ama hep ben.
Anlaşamadım sizi.
Evet, gizli odasına geldik. Burada böyle bir şey var. Ne ki? Ha, Roblox işareti var. Ya, aa, bu ne? Çarpı, buraya girmeyin diyor. Ama biz mal gibi girdik arkadaşlar. Bir dakika bekleyin, geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz ki niye duraklattın diye. Oyunu sildim, yeniden girdim. İşte oyunu sili, silmedim de işte. E, oyundan çıktım, yeniden girdim çünkü ev değiştirmek için arkadaşlar. Evet, böyle bir ev var. Bu ev daha yüklenmedi ama biz hala girdik ya. Çünkü biz malız. Bu evin de gizli odasını göstereceğim. Ee, bu kızı evimden atmak istiyorum. Gider. Bu arada sen gider misin ya? Sen kimsin ya? Ha, evimi süpürüyor bu ya. Ay, kıyamam ben sana.
Kıyamam süpür. Şimdi bu evin de gizli odasını göstereceğim. Yine bakın geliyorsunuz, giriyorsunuz. Ve böyle bir gizli odası var bu evinde. Burada mavi yatak, burada da kırmızı bir yatak var. Burada Furkan yani kuzenim yatar, burada da ben yatarım. Ya da yok, ben üstte yatarım ya. Burada bir akvaryum var. Akral, ak. Ay diyemiyorum. Burada gizli geçit var böyle. Şuradan. Your dance my theory. V hat what diyeceğim. What? Türkiye. Türkiye. Türkiye dedim. You will mind find Turkey. Yes.
Bebeğim, sevmek cesaret ister ama sen korkaksın.
Türk Türkiye
Hiç bulaşma.
konuş.
Dayanamam ben bu son gidişine. Kaldıysan gözüm sensin niye?
Türk konuş. Türk konuş.
Bebeğim, sevmek cesaret ister ama sen korkaksın. Hiç bulaşma, yaklaşma.
İyiyim, bir Türk konuş dedim. Yemeği hazırlamış. Sit diyeceğim ona. Sit. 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 Ben de bunu izleyeceğim bakalım. Ay o ne ya? Ay tamam, teşekkürler. Robux gönderir misin? Robux gönderir misin? Robux gönderir misin? Derim iyi ki gönderir. Gönder.
Bomba, arkaya attım bomba. Göster.
Robux gönderir misin diyeceğim.
One knock. Two knock. Kaçamam bu olamaz. Hop.
Bu kızın Robux var çünkü böyle falan yürüyor yani.
Let's go.
Baksanıza duruşuna.
Vallahi oğlum uçan adamı vurdum lan.
I'm going for walk.
Tam uçuşa hazırdı. Uçan adam.
Ha, adı ne diyor?
Kim?
Zeynep
Kim abi? Evet işte ben vurdum onu.
elli
Adam şey olarak mı geri geldi? Uçarak mı geri geldi ölüsü?
elli
Kanka ben bir kollara seslenip geliyorum ya iki saniye.
iki
Ulan gerçek adam bu. Gerçek adam gibi mi?
O elli iki O
Gerçek gerçek. Aha M on altılı.
elli iki O
Ahmet! Ahmet! Ben sendenim Ahmet.
otuz bir otuz bir dur otuz bir
Let's go. Gidelim hadi. Kafa neden mi yazık? Oğlum siz oynarken böyle değil misiniz?
doksan iki
Mesela vallahi siz oynarken mesela iyi proje oynarken kafanızı yemiyor musunuz ya?
i
Evet. Millet, millet.
iki
Ha. Tamam.
böyle gönderdim hemen.
Tamam bende bagi var, geliyorum bagiyle.
Ha, nerede? Kız nerede?
Helal, gayet iyi. Go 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 go.
Kesin gizli odadadır diye düşünüyorum.
Poçinki. Oğlum fight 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 fena adamlar.
Yok ama.
Ortada şura attı pin. Oğlum önünüzde önünüzde direkt.
Kız oyundan mı çıktı ya?
Acele vurmanız lazım.
Of. Ha, herhalde Robux göndermek için mi?
Ulan benden haber olmazlarsa. Tam önümde, tam önümdeyiz. Aldım ikisini de, aldım ikisini de.
Bak çocuk. Seni bu evden banlayacağım şimdi ha. İki saattir benim evime gelip duruyorsun.
Oy, ooo, bak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hava saldırısı. Allah beni yaksın hava saldırısı.
Üstüne de oturdum vallahi.
Bak adam var. Gel burada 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 atıyorum. Atıyorum atıyorum.
Aa, ben gideceğim, banyo yapıyorum.
Vurdum vurdum vurdum. Attım iyiyi. Göstermiyor, göstermiyor. Gördüm nerede? Çok güzelsiniz. Bununla uğraşıyorlar ya. Kanka bir sürü altı x var burada, tamam. Oğlum mükemmel ya. Vallahi mükemmel. Şimdi şu olabilir ha. Bak bak. altı drop bro. Burada kar doksan sekiz var iki tane.
Gönder dedim.
sekizi olan kar doksan sekize taksın.
Robux gönderdim.
Ee, yok ya o zaman.
Bakalım ne diyecek.
Tamam al dördü al. Ha. yüz otuz bir bin begeni. Hop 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 hop. Ee, orta orta yan eve en sağa geçiyorlardı.
Kanka ne yapıyorsun Sasuke?
Robux gönder dedim. Ne diyeceksin ki? Robux
Esra Erol aç bakayım. Esra Erol aç.
Robux gönder.
Başlamalı kılan.
Senin Hatice'nin olmuştur.
Robux gönder falan diyorum ama niye göndermiyor?
Saat beşte başlıyor.
Başka yerde ne var?
Bunu izleme.
Aşkı Memnu'ya varsa.
Aslında keşke siz de çiftliğe gitseydiniz. Neler için endişeleniyorum?
Ne oldu bu kıza ya?
Bir şey mi oldu Adnan Bey?
Tamam işte
Yani genel olarak.
de. Romete format Romete falan.
Peki tamam.
Allah Allah, ne oldu bu kızın Robux'u da var, ne güzel ya.
Efendim Firdevs Hanım.
Ah, ben bana
Merhaba. Buyurun.
Sabahki durumdan dolayı kendimi çok huzursuz hissediyorum Adnan Bey.
Ben de öyle.
Robux Robux gönder.
Sizi kırdıysam özür dilerim.
Evet kırgınım. Daha çok şaşkınım galiba.
Herhalde gönderdi mi diye bir bakacağım da Robux gönder diyorum.
Ya aklımız telefonda konuşmak olmayacak. Bu konuyu bir kez daha karşılıklı konuşmak istiyorum.
Da niye görmemizlikten geliyor?
Hay hay. Ne zaman isterseniz.
Şimdi olur mu?
Vallahi barbunyayı koydum pişti.
Olabilir.
Ne?
Dövme de haşlıyorum, pilav yapacağım işte, o da pişmek üzere.
Sizin yalıya çok yakınım. Eğer uygunsanız birazdan gelebilirim.
Ay be ay
Hay hay. Bekliyorum.
Dövme canım istiyor benim.
ayın beni ayın alın beni
Görüşmek üzere.
Ekmek koymadan.
bir şartla
He? Akıllı ol, evinde dur, çocukların başında dur, kahvaltı yap, konuşma fazla, ayrılık mayrılık da beni öldürme.
bir şartla dedim. Tamam.
Anneme yenilmeyeceğim baba.
Robux gönder.
Beni öldürme, akıllı olacaksın, evinde oturacaksın, hiçbir lafını yapmayacaksın.
Ben senin kızınım. Artık kimse Firdevs Hanım'ın odaklayamayacak arkamdan.
Robux gönder dedim. <laughs> Arkadaşlar abuca gönderecek mi?
Ee, işte. Dur bir şimdi çalışmama bir şey demedim ben.
Adnan o çok iyi biri.
Robux'u tabi varsa Robux'um
Şefkatli,
Akıllı ol dedi Rabia, sen de
yok ki.
sevgili.
akıllı olacaksın dedi.
Çok mutlu olacağım onunla babacığım.
Avratlık yapmıyor dedi Ali de.
Anneme yem olmayacağım.
Avratlık yapmıyor dedi, ben
Beni kullanmasına izin vermeyeceğim.
Bebeğim ol.
dedi. Yapmam, yap, yapmam dedim.
Bebeğim ol.
Firdevs Hanım'ı tamamen çıkaracağım hayatımdan.
Bir şey deme, yapmayacağım ki. Şu anda bile yapmayacak ki artık.
Ee, e, aslında çok büyük reaksiyonlar veren biri değilim.
Senin
Ama niyetinizi duyduğumda çok, çok şaşırdım.
için gizli oda yaptım.
Bana da hak verin canım. İlk başta akla gelecek bir şey değildi.
Senin için gizli oda yaptım dedim.
Buyurun. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Yapmıyorum ki ben yapmam dedim.
Sağ ol.
Kesinlikle. Asla. Yapmam.
Bak.
Dövüşsün.
Ee, kaba
Bak dedim.
Salak dövüşürse dövüşsün. Zaten kavga ediyor.
davrandığımı kabul ediyorum.
Niye ona daha şey
Ama
Güzel mi?
veriyorlar ki? Gözüm alsın orospu çocuğu.
şaşkınlığıma verin.
Bak.
Kimin aklına gelirdi ki?
Ne hiçbir şey yapamaz oğlum, onunla bağlama.
Bihter'i seviyorum Firdevs Hanım.
Bu, bu yaz
Kolay değil yani. Ben istemiyorum hiçbir şey yapamaz.
Onunla hayatımı paylaşmak istiyorum.
benim.
Yok ben yapmıyor
Bu yaş
Onun da aynı şeyleri
zaten annem de
benim mi?
hissettiğini bildiğim için sizinle konuşmak cesaretini gösterdim.
kalkayım. O da zorlamamla
Daha
Evet.
istemediği müddet hiçbir şey yapamaz.
doğrusu bu kararın ilanını benim yapmamın doğru olacağını düşündüm.
Ay. Heh. Evet.
Mesele bu.
Yemek istiyorum.
Ne oluyor?
Tavus kuşu kaldırmış yine böyle kaşını kabarıp duruyor.
Tamam.
Niye gelmiş?
Tamam.
O kadarını duyamadım. Ben gelince sustular tabii.
İyi.
İnsan merdivende durup da içeriği dinler. Aşk olsun sana.
Kim demiş Elif'e?
Hadi hadi bak işine.
O kişi kim oğlum?
Hazır mısın?
Hı hı.
Tavus kuşu gitsin, gideriz.
İyi. Ahmet'le mi konuşuyor?
Buyurun efendim. Söyle Katya ha. Aa, hadi.
Hasbinallah.
Sen de hazırlan bir an önce.
Ha.
Yok oğlum ya almaz Elif'i
Toplarım
Aman yarabbim.
de almaz o.
buraları.
Dur sana hediye de
Para orada. Aha. Bihter
Ahmet Elif'i de almaz ki.
almıştım.
Hanım'ın haberi var mı acaba? Kim bilir?
Almaz. Parasına sıçarım benim huzurum olmadıktan sonra para ne ya? Huzur önemli olan. Elif'le sen konuşuyor musun hiç?
Al.
Peki çocuklar ne olacak? Çok küçükler. Bu durum onların hayatını değiştirecektir.
İyi yönde değiştireceğini umuyorum. Hem siz demiyor muydunuz? Artık kendimizi düşünmenin zamanı geldi.
Hı.
Alamıyorum. Neyse tamam.
Bihter genç bir kadın. Yarın öbür gün verdiği karardan pişman olabilir.
Ben ne istediğimi biliyorum Firdevs Hanım. Onun da emin olması için istediği kadar beklerim.
Dur.
Acelem yok.
Senin Roblox'un
Zaman sizin için önemli olmalı aslında.
Gitme bak hiç Ahmet'le hiçbir yere falan gitme. Evde yemeğini yap,
var.
Ben bunu bir avantaj olarak görüyorum.
çocuklarına otur, siktir git de hadi.
Gençlikteki hırslar, telaşlar çok geride kaldı.
Senin
Şimdi sadece mutlu, huzurlu, telaşsız, dolu dolu yaşamak için telaşım var.
Robu, Robux'un var. Evet durun senin
Tabii bütün ailemle birlikte. Hayat arkadaşımla, çocuklarımla.
Robux'un var. Robux
Polis ara yüz elli beşi ara de ki bana Öldürüyor.
Bu ne büyük aşkmış böyle.
Robux
Yanı başımda ne yangınlar yanıyor.
P R
Benim başıma bir iş gelirse benim sorumluluk kocam.
Haberim yok.
I L Roblox.
Hayat. Bazen mutlu tesadüflerle büyük acılar içinde karşılaşıyor insan. Bunu es geçmemek, fark etmek büyük şans. Hüznün içinde birbirini tanımak en sahici süreç aslında.
Senin özeline nasıl girebiliyor?
Bana artık galiba bu durumu kabul etmek düşüyor. Susuyorum.
Sizi ikna etmemi sevindim.
Yanılıp yanılmadığımı zaman gösterecek Adnan Bey. En azından Bihter'in standartlarının düşmeyeceğini biliyorum. Onun alıştığı düzeni sürdüreceği için rahatım.
Bihter'le çok mutlu olacağız. Hiç merak etmeyin hanımefendi.
He. Kendini savunmak, kendini savunmak için ona vurdum. O bana vuracaktı, ben ona vurdum diyecektim.
Kod ne dedim?
Oo, Matmazel Deniz. Hoş geldiniz Firdevs Hanım. Sizinle karşılaşamadık bugün.
Neredesin?
Çocuklar da yokmuş. Yürüyüşe çıkmıştım. Bilseydim neyse.
Bak bana Robux vermemek için.
Bundan sonra sık sık görüşeceğiz nasılsa.
Bir dakika bekleyin.
Akraba olduk.
Gecenin yarısında gitmeyeceksin.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir.
Ben bir kadınım içeride gitmişsin gitsin diyor ya.
Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.